Incognito oynuyoruz. Incognito'da yeni şeyler yapmaya başlayacağız. Aa, şu an karanlık ekran çıktı. Başlıyoruz. O çift ajanız. Ben şu an daha yeni girdim oyuna. Şimdi video çekiyorum. Çift ajan. Başlıyoruz. Şimdi
Arkadaşlar Miraç oynuyor bugün. Yani
yanımda Berat var arkadaşlar. Bu kim lan? Tamam, bunu öldürdük. Kıza dönüştüm ben. Bak o kız, o kız, o kız gel. Gel. Bak şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Herkes kendini öldürüyor bu oyunda. Bak buldum kızı mesela arkadaşlar. Kızı şimdi öldüreceğim. Kız oyunu bilmiyor. Kız oyunu bilmiyor. İkimiz de aynı karakteriz şu an. Bir canı kaldı onun şu an. Canı kaldı. Tamam. Bir kişi öldürdü. Yok. Hiç kimse. Ha bak bak geldi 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 geldi. O adam sağlam, adam sağlam, adam sağlam, adam sağlam. Atlıyoruz bıçakla. Ananı. Aa. Bıçak. Allah. Atamadım. Allah. Ya vurdum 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 vurdum. Vurdum arkadaşlar. Hadi bugün pro oynayacağım. Yine vurdum yine. Bir canı var, bir canı var. Öldürdüm. Bugün çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Bugün biraz prolar. Bana gel. Geliyor, geliyor. Gel.
mahkum yapabilirsin buradan.
Büyük kız oldum.
Evet arkadaşlar büyük kız oldu. O altını topla.
10 puanım geldi. Berat bugün seni pro yapacağım oyunda.
Evet.
Çok pro oynuyorum şu an ben. Pro oynamaya başlamışım. Bak. Bu adam olabilir. Herkesten uzak durun çift ajanda. Herkesten. Herkes çıkabilir çift ajanda. Adamlar acaba çift ajanı biliyor mu? Adamlar şu an beni görüyor saçma sapan. Yes. Victory. Ben kazandım. Başka kim kazandı?
Sadece sen mi kazandın? O 3 kişi.
Oo, 3 kişi kazanmış.
Bayağı pro çıktık lan.
Birinci herhalde benim, baksana.
Arkadaşlar. Evet.
En sağdayım. Arkadaşlar 1000 TL'm oldu, şimdi özel güç açacağım. Sandık güç.
Hemen özel gücü açıyor Miraç.
Açalım özel gücümüzü.
Buna bakalım.
Yine basalım. Bakalım. Hadi güzel çık, güzel çık. Biraz güzel çık. Hadi hadi balon çıkartma.
Balon çıksın.
Hadi ya.
Agayı.
Bu ne?
Bu. Dur bakalım o ne?
Ne bu?
Bir daha özel güce gir. Bir daha Niye olmadı? Ha baş.
Aa, çantaya gir ya. Allah, o özel gücü nerede benim çantam? Ya özel gücü alamayacağız ya. Senin ne özel gücün vardı? Soyguncuyuz.
Sprint.
Ha? O ne?
Sprint. Oo, özel gücü ben biliyorum. Işınlanıyoruz onunla. Evet, ışınlanıyoruz.
Hı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen dönüşelim biz. Bak buna dönüştüm mesela.
Bizim kıyafetimiz.
Bizim kıyafetimize dönüştüm. Başka birisinin kıyafeti yok mu? Şu proların kıyafeti yok mu?
Aa, bu adamın kıyafeti de güzelmiş. Ben bu aralar bu adamın kıyafetini yaparım.
Arkadaşlar inşallah polis
Güzel gözüküyor bayağı. O adama da çekiç koyarım ama bunun çekici yok. Bak bundan dönüyor.
güzel gözüküyor. Bak orada polis var. Dönüşmeyelim. Bugün pro oynamaya çalışacağım. İnşallah ya. Bakalım etrafımıza polis yok, dönüş.
Arkadaşlar benim özel gücüm kargaşa. Kargaşa değil de yani. Sen de şey yazsana, soygun.
Dur soygun yapacağım bir dakika. Soygun bulayım 2 dakika. Dur şurada vardı.
Bak soygun. Soygun bak. Git bak burada.
Nerede?
Bak burada.
Polis yok mu? Polis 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 yok. Ya çocuk aldı ya.
Ben bir tane daha biliyorum. Bak orada. Bak orada bir sürü var. Şuralarda git. Git oralara git burada.
Olmuş. Ah. Oh.
Koş. Koş. <laughs> Ne kıyafeti pantolon.
Ne biçim karakter lan bu adamın var? Soygun yapacağım, soygun.
Kız elleri. Var ya, bunun Robux'u var arkadaşlar.
Benim?
Hı.
Kimin?
Bizim Robux'umuz var.
Evet. Ya karakterinizi harcamıyoruz ya. Oyunu harcayacağız da oyuna da kıyamıyoruz. Bugün Robux harcamadan gelişmeye çalışacağım. Arkadaşlar. Ha. Bom. Dönüştüm ha. Dönüştüm.
Şu adamın kıyafetini al, çok pro, çok pro.
Kim?
Bu bak bu.
Aa, hiç almadım ben bunu. Polis dog değil mi?
Robux'u.
Adidas bak, Adidas üstü var adamın ya. Dur yine aha, pro kızı var lan orada. Yeah, kazandım.
Dıp dıs dıp dıs.
Ne oldu lan?
<laughs> Oturdu oraya. Hemen o özel gücü takalım.
Nasıl ya? Ben çok iyi oynadım mı? Hangi özel gücü takalım? Ha şunu takalım. Özel gücü neydi?
Bak bir sürü özel gücüm var benim.
Bu ne?
O split hızlı koşuyor. Bak bunda ışınlanıyoruz ha.
Ne güzelmiş ha. Benim
Görünmez.
Abi güzel ha.
Sen hani arkadaşlar biz bununla beraber oynuyorduk Miraç'la. Sonra da beraber oynadığımızda ama o zaman ben video çekemiyordum. Sonra belki Miraç'la video çekerim.
Belki Miraç, belki Berat'la buna gireriz ya da başka oyunlara girebiliriz. Oyunları araştırabiliriz.
Evet, inşallah prisoner oluruz. Yes. Hükümlüyüm. Baba benim sesi geldi videoyu durdur. Evet arkadaşlar.
Başladık. Geliyoruz. Yine soyguncu olmuşum, haberim yok. <laughs> Bakmıyorum başka yerlere bak. Kaç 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 kaç. Dur bak. Bak arkadaşlar. Orada dönüşmeyeceksiniz. Kapının önünde dönüşürseniz polisler zaten sizi kameradan izleyecektir. Kapının önünde asla ama asla dönüşmeyin. Böyle.
Işınlansana.
Nereye ışınlanma?
Bak. Buraya ışınlandı.
Güzelmiş olsun. Kaç polisten kaç. Kaç geliyor, kaç kaç, ışınlandığımızı gördü. Aa, ışınlandığımızı görse bile bir şey olmaz ki. Hani nasıl biliyor musun? Hani bu karakterler ışınlanıyor ya. Ben mesela geri doğdum. Polislerden hep uzak durmanız lazım. Yoksa çaktırabilirsiniz.
Böyle robot robot gibi yürüyeceksin. Duracaksın, gideceksin.
Biliyorsunuz bak. Bak polislerden her an uzak durabilirsiniz. Hep karakterimi değiştirdim. Aa, bak polis gördü. Bak beni polis gördü. Şimdi ışınlandım.
Işınlan.
Evet. Bak geldi, gördü gördü değil mi? Kaç şimdi bundan. Bak buluyor beni. Bak arkadaşlar bu sıkıntı ya, bu polislerden kaçmak.
Aşağı atla çabuk.
Sıkıntı bunlardan kaçmak.
Işınlanırız tekrar.
Bak kaç kişi peşime gelmiş. Ateş ediyorlar.
Uf, çok zor.
Arkadaşlar çok zor ya. Bu sefer prolar basmış.
Ama bizim şeyimiz en iyisi bizim.
Kaç. Bak. En iyi biziz hırsız. Polislerden iyisi yeah. Bak bugün güzel oynuyorum ha. Haberiniz var mı? Bugün çok güzel oynuyorum. Ben incognito da çok noob oynuyordum Berat'la. Berat hep beni geçiyordu ama bugün güzel oynamaya başladım.
Evet arkadaşlar.
İsterseniz araba oyunları da çekebiliriz.
Evet, Roblox
Roblox'ta değil ama. Başka oyunlarda araba.
Play Store'dan yükleriz. Araba oyunu.
Play Store'den,
Bu arkadaşlar tabletten bu oyuna girebiliyorsunuz ama telefondan giremiyorsunuz.
telefonlardan
Bilgisayardan sadece, tabletten bir de bilgisayardan girebiliyorsunuz.
telefonda bu oyunlar giremiyorsunuz maalesef. Keşke onlarda da girin.
Evet. Keşke onlarda da girilse değil mi Miraç?
Evet. Polisim. Polisim. Arkadaşlar. Bu eli de oynuyorum. Videoyu bitireceğim.
Ama like atmayı ve yorum atmayı.
Abone like atmayı ve yorum atmayı, yorum bölümünü patlatın, like'ları patlatın, aboneleri patlatın arkadaşlar. Lütfen.
Sizin için pro oynuyoruz. Sizin için. Sizin için pro oynuyoruz.
Burak, beni duyuyorsan buradan sana selamım olsun. Yunus sana da, Berat abi sana da. Burak sana da, Yaren'e de selamım olsun. Miran'a da selamım olsun. Feyza'ya da zaten Feyza'yı görüyorum. Şimdi. Hadi.
Ama Feyza güzel değil. Feyza gelmiş benim tabletimi almış. Bana küfür etmiş.
Salak salak video çekiyor ya bu Feyza.
Allah diye video çekmiş. Salak diye video çekmiş. Gelmiş bize öküz, salak filan kelimeler demiş. Mal demiş. Ben de onları döveceğim.
O. Ya bu.
Yani şifremi de değiştirdim tabletimi.
Ya şu masum.
Masumlar.
Masuma vurdum. Babaanne merhaba. Buldum. Yerde çıkmamış. Görmedim. Bak ses.
Buradan gitmedi, buradan gitmedi. Yandan yandan git. Bak orada, orada. Orada. Bunlardan biri.
Bir canım var arkadaşlar ya. Polis yap.
Yorumlara yazın. Polis mi, hırsız şansı mı? Polis şansı mı? Yorumlara yazın.
Ben istiyorum. Ya şimdi arkadaşlar çaktırmayın. Sanki önünüze bakıyormuşsunuz gibi yapın. Tamam mı? Arkanıza bakın bak. Oradan mesela birisi görürsün ya. Allah Allah, enerji sınıfı ya.
Keşke kalp toplama özelliği de olsaydı değil mi Miraç?
Ne?
Kalp toplama.
Evet ya, kaç toplam özelliği.
Adam artık güncelleme koysun. Kalp toplama desin. Yorumlara yazın.
Oyunun yapımcısı beni duyuyorsan burada. Ya oyuna kalp yükleme şeyi yap ya. Kalp için desen çekiyorsun hemen ya. Süre olsun, süre bitsin, hırsızlar kazansın, öyle olsun. Yani. Böyle çok işimiz var.
Hala bir suçlu bulamadık arkadaşlar.
Bir suçlu mu kalmış? Nereden görüyorsun lan sen? Bir tanesi öldü ha.
Aa, sadece suçluyla biz varız. Miraç suçluyla biz kalmışız.
Aha.
Bir polis bir suçlu dedi çünkü. Bak en iyisi ben. Ama öyle bir şey yok.
Evet, şu adam.
Biz mi? Bir tane polis kalmış. O da biziz. Ne video? Başlıyoruz. Aa, video bitirecektik.
Ha, arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like butonunu kırın. Abone butonunu kırın. Yorumlara
Her yorumlara yazın ne oynayacağımızı. Hadi bay bay. Bay bay.
görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.